Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. 19 Ağustos 2024 Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Değerli takipçilerimiz, hayvan fiyatlarını çekiyoruz. Pazarımızdaki mal fiyatlarını çekiyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bölgemizde kesim fiyatları, dana kesim fiyatları 350 lira. Düve kesim fiyatları 330 lira. İnek kesim fiyatları da 310 lira olarak devam ediyor. Sizler için pazarın tamamını çekmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar hayvan fiyatlarını çekiyoruz. Delikanlı, sen ne yapıyorsun?
İyisin abi. Gel abi, bizim mallar falan çek.
Nerede hayvan? Çektim ama onları.
Tamam abi.
Tamam. Nasıl işler?
İyi abi, her şey yolunda.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Sağ olasın. Sağ olasın. Evet değerli takipçilerimiz. Elimizden geldiği kadar pazarı bölüm bölüm çekiyoruz. Çektiğimiz bölümlerde bir sonraki haftaya kadar yayınlıyoruz. İnşallah videolarımızı izlediğiniz zaman YouTube kanalımıza abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Selamünaleyküm. Fiyatlarını alabilir miyiz Hacı abi?
95'e
95'er diyoruz. Şu ikisine.
Evet.
Yaş durumları nasıl abi?
Kapaksız daha.
Kapaksız kurbana hazır olur.
Tabii.
Canlı kiloları yaklaşık olarak?
Hemen hemen 300-350 kilo gelir herhalde. Fazla gelir mi bilmiyorum.
Canlı kilo.
He.
Fazla gelir canlı kiloya. 95'er istiyoruz.
Tahmin bize yalandır diyorum.
Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Senin de kardeşim.
Eyvallah abi.
Sen şu baştan al. Bu yana fiyatla buna girince
Bu altısı değil ha. Bayak dedin ya altısı.
Bunlar 100 dolardan aşağı veremiyor.
Tamam abi. Oradan bir 10 tane alsan.
YouTube kanalındaki arkadaş ya. Arkadaşım nasılsın? Ne yapıyorsun?
Allah'a şükür, hamdolsun. Sizler nasılsınız?
Yok seni ya.
Teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Allah razı olsun.
Razı olsun.
Eyvallah.
He.
Olmadı, inşallah olur.
Görünüyor acaba diye.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. O pazarlık olmadı ama inşallah bura olur diyerek çekiyoruz.
Hep seyrediyoruz sizi biz.
Allah razı olsun. Desteklerinizi bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.
Seyredemiyorum bak.
Niye
Bakıyorum bakıyorum yok, ben kendimi göremiyorum orada.
Ben çektiğim bölümleri bugün çektim mesela, 4 bölüm çekiyorum. Bir bölümünü bugün yayınlıyorum. Yarına bir bölüm, diğer güne bir bölüm, günlük bir bölüm anca yükleyebiliyorum.
Geçen hafta şurada çektirdim, bakıyorum yok.
Tamam, 4 bölüm çekiyorum işte. Bunu perşembe gününe kadar birer bölüm yayınlıyorum.
Ha.
Bugün bir bölüm, yarın bir bölüm. Perşembe gününe en son kalırsa son bölüm perşembe gününe yayınlıyorum. Perşembe günü de Sungurlu'yu çekiyorum. Sungurlu'yu da pazartesi gününe kadar yayınlıyorum.
Evet. Tamam.
Pazarlık mı var şimdi?
Pazarlık var da 5-6'sına.
Bu hayvanlar sizin mi?
Bizim.
Nasıl fiyatlar? Satışlar nasıl?
Fiyatlar valla bilmiyorum. Kırık ya.
Et fiyatları normalde yükselmeye başladı, kesim fiyatları.
Normal. Bu haftacık normal.
Hayvan fiyatlarına yansıdı mı bu?
E işte.
Ne yaptık? Gene bir pazarlığınızı çekemedik ya. Hayırlısı olsun.
Ya şu altısını al sen bu yanda alarım, bu yanda alarım. Sen bu yanda alarım altısını alırsan yaparız bak.
Ya altısına da ağzınız dolu.
Ben bırak o işi, gel bayım. Şurada alacağım, şurada alacağım.
Altısına da aynı
Kaç alalım bu altısını?
Ahmet abi bir tane daha 10 tane ala yukarıysa.
Aldığımı la.
Kaç alalım bu altısını? La bunun onlardan aşağı değil ki. Bunun onlardan aşağı değil.
Sen gene.
Senin al bak, senin aldığın dalar onlardan aşağı değil.
Hangileri şu 5 tane tane.
Yok şurada alacağın dana bak.
Bunlardan büyük mü kilo ya?
Şunu alacaksın, öbür alacaksın. Senin burada alacağın dana yani onlardan aşağı değil. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Kaçar aylık bunlar? Fiyatları nasıl?
Bunlar birer buçuk vardır ya. Bunlara 98'er diyor.
1,5 yaşında vardır diyor.
Hepsi komple alırsa 98'er diyor.
98'er diyoruz. Üst üste 98'er diyoruz. Kaç tane var abi?
18.
Ya abim çekmen ya. Etme kurban olup çekmen ya.
Çek abi çek beni, sen çek.
Çekmen ya.
Sen buna bakma, sen beni çek Allah Allah. Niye çektirmiyorsun bir onu de bakayım bir. Niye çektirmiyorsun bir onu de bakayım bir. Niye çektirmiyorsun lan onu desene abi.
Ne çektireceğim de çekme.
Niye çekmiyormuşsun?
Amına koyayım bu an düşüyor et 300'e, yarın çıkıyor. Et 350'ye neyini çektiriyorum lan?
Niye?
Çekmen.
Düşsün çıksın sana etilen ne işin var?
Milletin ağzına tükürdüler be.
Etilen ne işin var? Çık o zaman şuraya gel bakayım. Yok çekmesin. Hayır hayır şuraya dikil bakayım bir. Öyle değil, konuş işte konuş. Allah Allah. Malın başına gel konuş ha ya.
Evet abi.
Adam bak bak ileri yine şurada çektin değil mi onları?
Evet.
Adamla ağzına geleni konuştular.
Ben yayınlarım abi.
Ha.
Düşüncelerinizi, görüşlerinizi yayınlarım ben.
Yayınlama, yayınlama, küfürlü konuştum, yayınlama.
Küfürlü değil arkadaş, ne küfürlü?
Ben konuştum, ben konuştum.
Ha Allah Allah. Anasını satayım dedim, bir şey olmaz anasını satayım.
Allah Allah.
Abi telefon numarası paylaşmak ister miyiz? Danalarımız güzel.
Paylaşmazlar bunlar ya. Korkuyorlar baksana.
Hayırlısı olsun.
<laughs>
Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin abi.
Abi eti düşürmesinler diye sen Tarım Bakanı'na neydi?
Abi siz söyleyeceğiniz ben yayınlayacağım. Ne söylerseniz yayınlıyorum ben.
Bu milleti yani
Ben videolarda hiçbir değişiklik yapmıyorum. Direkt buradan çektiğimi yükleme tuşuna basıyorum, yüklüyorum.
şimdiden başladı millet inek kesimine. Yarın bir gün ne olacak bu Türkiye?
Evet.
Ha, ondan sonra mal yok diyecekler. Onu etine düşürerek o iş yürümez.
Evet.
Bu gerçekten yürümez bak.
Hayırlısı olsun. Allah kolaylık versin.
Tarımı bitiriyorlar. Tarımı böyle gidişine bitirecekler. Yani bu iş yürümez böyle.
Allah kolaylık versin abi.
Sayın Bakan yani bakması lazım o işe.
Hayırlısı olsun. Teşekkür ediyorum abi.
Ben de teşekkür ederim.
Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Sağ ol abi.
Eyvallah abi. Abi hayırlı işler. Selamünaleyküm. Hayvanlarımızın fiyatlarını alabilir miyiz? 85'er lira diyoruz. Gebe olanı var mı? Hepsi boş, 85'er lira diyorlar. Şu küçüklere ikisine 135 lira diyorlar. Hayırlı işler olsun abi. Kolay gelsin. Eyvallah. İşiniz rast gelsin abi. İnek senin mi abi?
Benim abi.
Ne istiyoruz fiyatına?
115.
Dişi buzağılı. Kaçıncı buzağı abi?
İlk buzağısı.
İlk buzağısı 115 istiyoruz. Süt durumu ne durumda?
20 litre.
20 litre sütü var, 115 lira diyoruz. Başka hayvanımız var mı? Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Eyvallah abi. Bunlar kimin acaba?
İyi evet değil de ben vermem ki.
O dana kimin? Dana gövrülmüş bakın dana.
O da sana emanet olsun hadi.
Dana kimin arkadaşlar? Dana gövrülmüş.
Murat Efendi ben sana veriyorum onu 30'a.
Dana kimin? Dana gövrülmüş bakın.
Bu dana kimin abi? Dana açık. Onların.
Dana senin mi abi? Ne diyorlar buna? Kaça? 115'e gövrülmüş ama.
Verilmiş para da bir sana 5 lira bırakıyorum.
Tamam da abi bir hakkı var daha bunu yani bir bak.
Ha. Şey için neydi?
Bir bak.
Ha.
İçine yok. Baba 125 dedim, 127 yapalım arkadaş. Şöyle şu. 127 yapalım dedi. Arkadaş dedi 128'e yapın dedi.
Yapamam abi, yapamam.
Bu da 130'a bıraktı.
Ben evet. Şimdi alırsan senin.
Ben 120 arkadaş dedi ki 128'e yapın dedi.
Ben ya bıraktıysan bırak.
O da 130 diyor. Paramız bitmiş ya.
Hayırlı olsun de. Hayırlı olsun de.
Fuat Efendi güle güle hayrını gör. Sen bak.
Baba hayırlı olsun de.
Sen bek pazarlık iyi olmaz.
Bu Suat'ı kaçırma
Baba.
Hadi.
kaçırma.
Baba.
Bak,
Neye kaçırma ya?
Baba.
kaçırma bak.
Lan 40 senedir benim, ben kimseye kaçırmadım
Bak.
0539 251 06 13 beni arayın.
da ben.
Her türlü malı yapıyoruz.
Hayırlı olsun de.
Yapamam Fuat Efendi.
Hayırlı olsun de.
Her kaliteli malı da yapıyoruz.
Yok ben bir verim.
Suat 30'a al boş ver.
128 128
30'a alamam.
Aldıysa yapamam koç yiğidim.
128 128.
Yapamam. Hiç boşa zorlamaya gerek yok.
Bak hala dayı o zaman 1 lira açak oradan. Adama yol parası kalkar ya.
Ya zaten ben 5 lira bıraktım.
Masraf var zaten abi.
Abi 2 milyar masrafı var be.
Ben bunu
Ya masraf var abi.
2 milyar masrafı var.
verilmiş paradan 5 milyar zaten
Abi.
Ya abi sen cebine koydun mu parayı abi?
bıraktım ona. Şimdi şey için de cebime koydum mu?
Heh.
Mal burada.
Heh, cebine koyacak ki diyecek
Mal burada.
Parayı cebine koysan ondan sonra koysan abi.
ki ha. Ha.
Mal burada arkadaş.
Adam verir, ben de 140 vereyim gideyim abi o zaman.
Hacı baba. La dur yine de 1 lira masraf kaldır la.
Dersin ki 140 verdi.
1 lira kaldır.
Masrafı var baba masrafı.
Ha.
Taşlaşmaya gerek yok.
128.
Kardeş taşlaşmaya gerek yok.
Ben ikinizi de tanımıyorum.
128.
Yapamam.
Güneş vurdu başımıza abi.
Koç yedim yapamam.
128.
Yapamam.
Bizi arayın. Bak hala kardeş bir dakika dur la.
Koç yedim. Şey ben şimdi şey, ben zaten abi verilmiş paradan 5 lira açtım ben ya.
1 lira açak ya. 1 lira açak Hacı baba. La ikinizi de tanımıyorum Hacı baba.
Sana yalvaracağıma parama yalvarırım
Bak hala ikinizi de tanımıyorum. 1 lira açtık.
İstersen tanı.
1 lira açtık.
Yapamam abi yapamam.
La bir dur dayı la.
Bir şey deme.
Abi ben 1 lira da değilim. Ben zaten para kazanamıyorum diye 35'e vermedim. Ben yoksa bekli değilim.
Ben adamı dinliyorum, sen de dinle.
Ben yok bek. Ben bek değilim.
Zaten 5 milyar zarar etmişim.
Ben kardeşim.
1 milyar etsen ne olur? Ne olur?
Lan kardeşim işimiz olmaz.
Ben 10 milyar sildim ya abi. Öyle değil mi baba? 128, 130. Neye? Aa bu iki tane.
La pazarlığınız biraz işte ya.
Alıyor mu satıyor mu?
Alıyoruz, satıyoruz şu an. Biz alıyoruz, amcam satıyor.
Ya bırak şu işi ya. Yok vermem ben.
Kaç oldu?
129.
Yok vallahi yok vermem.
29 1 lira açtık. Dur la dayı yemin etme la.
Hayır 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 vermem. Tut elimi. Tut malın tümüne 5 kağıt kar veriyor. Paraydı. Öyle iş mi olur ya? Amına koyayım, al zararına sat zararına. Böyle bir şey mi olur ya? Sana diyorum zarar ediyorum diyor. 5 kağıt iki maldan siliyor. 6 mala 5 kağıt kar vereyim.
Ne olacak ki abi bu iş?
Allah Allah.
Zarar etmeyeceğim.
Zararına niye zararına satıyor? Zarar etme arkadaş diyor. Zararına ha. 5 kağıt zarar ne diyor? Alma.
129 ailesi de öyle.
Alo.
Ne olur diyor ya, tamam adamlar şey yapmıyor ya.
Sağ ol abi.
Ağlana gülene hayır olmaz babacığım.
5 kağıt zararına olmasa ben
Evet buyur abi.
Ağlana gülene hayır olmaz zaten bu
Niye
olmaz.
malı.
bu güneşin altında bizi bekletiyor?
Bu malı hayır göremezsin ki.
Ali abi sen ne dedin?
Olmasın.
He.
Bu malı hayır göremezsin sen.
Kim göremez?
Hadi.
Parasını Ali Dızman verdi, kusura bakma.
Ya abi. Adam pazarlık ediyor sen araya yok 304 burada.
Ama 5000 lira zararına veriyor sana 5000.
Ya ben de zarar ettim 10 bin lira abi.
Ha 5000 parayı daha
Ben de 10 bin lira zarar ettim.
Biz ne diyoruz abi?
adam tırnağını mı sokacak?
Ben de zarar ediyorum.
Tırnağını mı sokacak adam?
O zaman sen al.
Aldım.
Tamam işte hayırlı olsun.
Ha altı buna 5 kağıt gel.
Hayırlı olsun abi.
Bırak be hadi bak.
Abdı kaçtı mı var burada?
Ha.
Adam zararına satıyor. Bile bile 5 kağıt zararına veriyor. Daha diyor bir daha bırak.
Ne yapacak abi? Her gün kar mı edecek abi?
Nasıl ne yapacağım? Kâr et daha 5 kağıt kâr vereyim altısına.
Ha verdi mi?
Tabii altına 5 kağıt kâr.
Ver o zaman altına.
Batakçı mı karşında adam? O da kendi yapıyor. Atmadım lan Arif, daha sen çok Arif herif yerinde gördüm. Kusura bakma. Ayakta dur dedim ya. Söylemediğim ya acımakta yarar var.
Hayırlı işler olsun.
5 kağıt zarar ediyor. Tamam ediyorum diyesin. Lan bin kağıt bırak diyorsun.
Fazla aylak yok yine.
Ya almıyorsan al.
Fazla aylak yok. Aldı aldı.
Aldım tamam.
Aldı.
Altı mala 5 kağıt kar ver.
5 kağıt, 6 tane mala 5 kağıt verdik. En azından zarar ettirmedik.
Aha diye. Mal Hamdi'nin.
Bak benim mal zaten ya.
Ya yazık ya, bir insanda vicdan olur.
Kaç oldu bu altı malı şimdi abi?
375.
375. Alan satan hayrını görsün. 2, 4, 6 tane bu görmüş olduğumuz danalar
Murat şu benim arabayı getir var gitti.
Satıldı mı?
370'e alınmış. Evet, 375'e satıldı.
Bunlar. Kaç tane?
6 tane. Bu baştan buraya kadar 375'e. 6 tanesi alındı.
1, 2, 3, 4, 5, 6'sı mı?
Evet.
Allah'tan hayırlı olsun.
Alan satan hayrını görsün. Hayırlı olsun abi, hayırlı olsun.
Zaten 35'e sabahtan Yozgat'la vermedim.
Cümlemizden Allah razı olsun.
Pazar çok fırlamış ya.
Kesim fiyatları yükseldi.
Pazar çok fırlamış.
Hayırlısı olsun.
Kesin bir komuş, bura 3 komuş.
Ortaksınız da şey yapıyorsunuz ya.
Yok ortak değil kardeş mal.
Yok hani mal beraber olursunuz da değil mi?
Yok kardeş.
Sen ortağın razı gelme. Öyle de olur abi.
Bitti mi şimdi olay, bitti mi?
Bitti canım.
Altına pazarlığında ben varım.
Mal ortak değil ya, Alaska'nın yanımdaydı.
205 mi liraya aldım? Üçünü.
Ben şakasındayım değil.
Bunları şimdi doktora verirler. Bu kaça kaldı?
Öyle yapıyordu da biz hani orada işimizi yapardık.
Ama adam 5 kağıt zararına satıyor arkadaş diyor. Yok. Lan senden başka yok.
Paraya çevirecektir ya. Öyle değil mi?
Hayırlı işler olsun, hayırlı olsun.
Paraya çevirecek, paraya.
Para çok amına koyayım. Çuvalla ne yapayım ben para?
Paraya çeviriyor lan, umusu veriyor. Ne edecek? Daha zarar ya.
Alan satan hayrını görsün.
Allah zaten hayırlı. Hayırlı işler abi. Senden de Allah razı olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hayırlı günler olsun. Evet değerli takipçilerimiz.
Bir de bunlara var pazarlık galiba. Bunlara da çekelim. Yok pazarlık.
Ne istiyoruz bunlara?
Ne istiyorsun soruyor ya işte, para istiyor. Sen ne alacaksın?
Adnan abi alacağım mı sen?
Alacağım.
Al. 125 al.
110 bin lira versen olmaz mı? 110 bin lira.
Cemaat yapsın pazarlığı. Cemaat yapsın pazarlığı.
Ya cemaat yapsın da şunu versen bana. Çit mi? O normal.
Canımız zararımız
Şu Belçika kırması senden kalsın. Sen sementeli versen bana.
Kaç alacaksın ben?
Vermeyeceğim. 55. 55.
65.
Allah hayırlısı.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Evet değerli takipçilerimiz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Tosunlarımızın fiyatlarını alabilir miyiz?
115 lira diyor.
115 lira diyoruz. Bunlar 2025'e kurbanla garanti hazır.
Hazır.
115 lira diyoruz. Canlı ağırlıkları ne geliyor yaklaşık?
Geçer 100 kilo geçer.
5'er 100 kiloyu geçer diyoruz. 115 lira diyoruz. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin. Var mı abi hayvanımız?
Aa, ben de şunları aldım.
Aldık maşallah.
Ha, buzağısıyla beraber.
Erkek buzağılı, buzağısıyla beraber
75 liraya aldık.
hayırlı olsun maşallah. 75
85 dedi de pazarlık pazarlık 75 aldım.
75'e aldık. Bu inek genç inek.
Vallahi bilmiyorum, ben burada aldım. Orta yaşlı mı genç mi?
Orta yaşlı da yani. O kadar büyük değil, o kadar yaşlı değil. 75'e aldık.
75 aldım he.
İyi, hayırlı olsun. Satacağım mı, eve mi aldın?
Yok, ev aldım.
İyi abi, hayırlı olsun maşallah. Buzağısı güzel. O buzağı çıkartır onun parasını.
Vallahi merak ettim aldım he. Ben Sungur'dan geldim daha.
İyi, hayırlısı olsun. Ben de Sungur'dan geliyorum. O buzağı oynayan parasını çıkartır. Hayırlı olsun abi. Başka var mı hayvan?
Yok.
Hayırlı işler olsun.
Şunu da arkadaş aldı 55 milyara.
Bu da dişi.
He.
55 milyar aldı öyle mi?
He, bizim arkadaş aldı.
İyi, 8-9 aylık var bu da.
Vallahi buradan aldı, bilmiyorum, 55 aldı.
55'e. Hayırlı olsun abi. Alan satan hayrını görsün. Eyvallah, sağ olasın. İşin rast gelsin abi. Selamünaleyküm.
Oo,
Hayırlı işler, pazar olsun.
sağ ol canım, sağ ol.
İşiniz rast gelsin. Fiyatlarını alabilir miyiz?
Ama beni böyle çekiyorsun ha.
Aynen böyle çektim şöyle.
Ben seni izleyeceğim.
Allah razı olsun. İzleyeceksin abi. Var mı hayvanımız?
Var, bu 5 tanesi var.
5 tanesi. Şu büyüğü ayrı çekelim. Şunları ayrı çekelim.
Tabii doğrudur.
Büyüğe ne istiyorsun abi?
Buna 105 lira diyor.
105 lira. Kaç aylık bu? Yaşına değdi mi?
Daha 13 aylık.
13 aylık 105 lira. Hayırlı işler abi. Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Mustafa Bey.
Kolay gelsin Mustafa abi. Bunlara ne istiyoruz?
Bunlara da 82'şer diyor.
Bunlar da herhalde 8 aylık falan var.
Var, onar aylık.
82'şer istiyoruz.
Onar aylık.
Satış yaptık mı? İşler nasıl?
Yaptık.
Pazarın durumu nasıl bugün?
Bugün biraz daha canlı abi.
Kesim fiyatları biraz yükseldi.
Biraz canlı.
Yansıdı mı hayvanlara?
Var yansın yansın. Şunu bizim bak.
Teşekkür ederim abi. Bunları da çekelim. Fiyatlarını.
Bu inekler 55'er diyor abi.
İneklere 55'er diyor. Mustafa abi 3 hafta önce de sende inekler 55'i de hiç sende fiyatlar artmamış.
<laughs> Aynen abi. Eğer aldık ya.
He, danalar
Danalara 75'er diyor abi.
üst üste 75'er diyoruz.
Maşallah. İnekler boş mu abi?
Boş, kısır.
Boş, 55'er diyoruz. Satış yaptık mı?
Sat yaptık biraz.
İyi, hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin.
Kendine iyi bak abi. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hayırlı işler olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Eyvallah abi, kolay gelsin. Ali İhsan abi hayırlı işler.
Ali İhsan abi bugün yan yattı sorma.
Kolay gelsin. Niye abi?
Bir sürü mal sattı. 150 tane mal sattı.
150 tane mal sattıysa iyi para kazanmıştır maşallah. Allah bereketini göstersin inşallah.
Pazarın sembolü bu adam ya. Bu adam olmazsa bu iş olmuyor.
Kolay gelsin abi.
Bunlara 56'şer istiyor.
Geliyorum.
56'şer istiyorum.
Evet abi.
Vereceğim işte 54 lira neye vereceğim. Hep simente.
Hepsi simental 2, 4, 6, 8, 9 tane.
9 tane evet.
56'şer istiyoruz. Pazarlığı var. Alıcıysan bak mallar hesaplı.
Biz işimizi gördük. Arabamızı doldurduk gidiyor.
Güle güle git dayı.
İnşallah darısı Ali İhsan abime.
İnşallah hayırlı işler olsun.
Güle güle.
Ali İhsan abi telefon numarası alalım abi.
0536 745 52 27.
536 745 52 27. Simental 9 tane düve 56'şer diyoruz. Pazarlığı var tabii ki.
Evet.
Sen ne aldın abi?
Ben bir kamyon tosun aldım gidiyorum arkadaş.
Maşallah. Alım satımlara devam.
Besi alım satım tohlu her şey var bende.
Telefon numarası paylaşmak ister mi?
0506 780 58 82.
Eyvallah abi.
Kırıkkale Merkez Dağ Köyü.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kendine iyi bak.
Sağ olasın. Sen de kendine iyi bak. Hayırlı işler olsun.
Güzel satalım haydi.
Evet Özcan abi sen ne yapıyorsun ya?
Mal yok. Murat Bey.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Kameraları de satak hemen.
Ya kamerayla ilgisi yok da.
Sen hemen gidiyor musun?
Niye?
Hemen gideceğim.
Çekimlerim bittikten sonra gideceğim. Çekimlerim bittikten sonra olabilir.
48'ler değil mi bunlar?
Hiç aldın mı?
Yok.
Aldıysan getir de biz kar yazar sana. Ben yazayım.
48'ler de.
Vallahi yazayım kar. Sana 5'er milyar kar yazar.
Yok lan. 5 lira mı alayım arkadaş şimdi?
Ya ben bunlara bir fiyat veriyorlar zaten. Sen ver verme.
Ya verdiklerini ne yapacaksın sen? 48'ler değil mi?
Tamam ben de karıştırmıyorum onu.
Değil mi 48'ler amca? 48'ler değil mi?
Sen getir de ben kar veririm sana.
48'ler değil mi böylece?
Zengin olur musun?
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Buna yok nerede zengin olacak? Hani al deli.
Aşağı verirse mal alamadın yani. Malı vereceksin ki mal alacağım. Fiyat aşağı.
Ulan satılmıyor kurbanım, piyasa ölü ölü.
Bitti bitti. Satıp gideceğim biraz sonra. Şu
Yok.
Bunlar altın altın. Bunlar bu satılırsa yarın ahırda satar.
Ya altını da sarafa vereceğim işte dur.
Saraf bilmiyor, kıymetini bilmiyor. Bilmeyen saraf gel.
Ama sana
Allah Allah. Altın kime verilir?
Altın kime verir ama şimdi.
Sarafa verilir kardeş, ver sarafa.
Şimdi
Kıymetini bilen alır altını.
54'e verecek sana 52, 48 diyeceğim öyle mi? 54'e verdiğim malı. He.
55'er istemiyorsunuz mu kurbanım?
57 şey istiyor. Ne 56?
55'er diyor ya.
56'şer.
54'e verdik. Biz vermedik 54'e vallahi. Boş konuşuyor. En küçüğü ben bunun 51 52 aldım. Şunlar 119 milyar vallahi.
Ya olabilir, ufağı da var içinde ya.
Var.
Ya isteyene kaça vereceğim?
aldık mı bunu hocam? Kaç aldık hayırlı işler?
Sağ ol abi. 55'e.
55'e. Hayırlı olsun maşallah.
50 9 vermek 50 şey mal bunlar.
450 diyelim mala.
Ya 50 şey.
Ulan iste 450 iste bak.
52 şey veremem. Şerefsiz veremem 52 şey ya.
Ya bırak ikişer sen 450 iste lan.
Ya vallahi 52 şey veremem.
450 iste peşin para yapar.
Veremem
Sen altın alıcı değilsin.
Ben altın alıcıyım ben.
Ben bir şey alamam.
Abi altın alıcı biz bunlar 52'şer liraya dizdik buraya.
Ha vallahi.
İster al ister al. Bu grupta hariç. Sen almazsan başkası alır.
450 lira de 9'unu da alayım hadi.
Ben buraya 52'şere dizdim buraya. Bir de kar yazıyorlar bak onu da söyleyeyim.
Mal 55 lira şunlar bunu yansın. He iki bile kâr vermedim.
Kar da yazıyorlar, ben vermiyorum. Ben çok istemene çok mu?
Ne de var şunlar?
He ben alayım ya Mustafa da.
56'şer dedim.
He 9'unu da alayım ya.
Ya nereden alıyorsun abi burada?
450 lira dedi değil mi?
Nerede buluyorsun? Alabiliyorsan al.
9 9. 9 de.
9 9 abi.
Ya emmi ufak da var içinde ya.
Tamam onu alma, o benim olsun.
Sen kaça ne diyorsun lan ya bak lan.
Tamam 8'ini alayım.
Olmaz pazarlığımız akraba vallahi olmaz ya.
Sen ne veriyorsun lan, sen ne veriyorsun?
8'ini alayım, 8'ini birini çıkar.
Sen ne veriyorsun?
İnşallah 56'şer dedim.
450 lira dedi.
He?
450 lira.
La akraba vallahi 53 lira veremem. Şerefsiz veremem ya. Abi sen boş uğraşma.
La arkadaş öyle deme ya. Bana vermezsen başkasına verin ya.
Vallahi veremem. Ben 119 aldım şunu ikisini ya.
Yok abi.
119 aldım şunu ikisini.
Yok.
Olmaz vallahi olmaz ya.
53 lira Ömer abi.
Yok abi çok çok.
Vallahi olmaz ya.
Hangi yere biterim biliyorum lan.
Yok abi çok.
Şunları vallahi vereceğim parayı zehirlenip 119 lira verdim. Başka da yok. Zungulduğa ettim bunu ikisini.
Adam at parayı, bana atma, adam at.
Vallahi. Adama da para da vermedim. Al.
Ya çok vallahi çok.
Hayır parayı adam at.
Bu tane 450'ye verir mi?
Vallahi. Ya şerefsizim olmaz 53 lira olmaz.
La arkadaş hayırlı.
La vallahi olmaz. Şu nimet var olmaz ya. Olmaz 53 lira vallahi veremek ya.
La yok abi.
Vallahi veremek. Daha birini de ayırıyor ya.
Şu bir hayırlı.
Hayır hayır.
Hayır.
Sıkıntı yok.
Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin.
Bizi görmeye gitmeyelim. Benim telefon olsa yol falan verin oğlum işte Sungurlu'ya.
Tamam. Araba hemen şu kapının girişinde.
Ya bize gel yanımıza sen bize.
Burada mı olacaksınız?
He burada başladı ya.
Tamam. Teşekkür ettim. Olmadı pazarlığınız. Pazarlığınızı çekildi de hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Olmaz abi.
Olmaz.
Abi şimdi olur aslında sen çok gevşek geliyorsun.
Gevşek değil abi.
Abi adam zararına
Top tamam mı?
Bu adam ben çocukluğumdan beri daha ben yalan söyleyip dünyaya şerif sanıyorum.
mı versin? Şimdi Ali Sen abiden
Bu adam soygunu ben Sungurluyum.
Şimdi
Bak Azamız vilayeti bile değişik.
Pazarlığınızı yapan usta çok bir şey yoksa aranızda.
Ben de uğraşıyorum ya.
Tamam bir şey demiyorum. Bu beni çok iyi
Öyle.
Ben bir şey demiyorum Ömer abi, beni dinle.
bilir. Bunu
Hayır.
Mustafa.
Çok bir şey yoksa pazarlığınızı yapın.
Beni dinle bak. Ben sana bir şey
olmaz oğlum. Birinde ayrı olmaz.
Ya satılmıyor. Şu biri ayrı.
Hayır tamam hayır abi sana bir şey diyorum.
Bunlar hep pazar.
Ömer abi.
Servetini ver yalan söyle deme.
Bunlar da kilonu be abi.
Şu biri ayırırsak 420 lira değil mi?
Ya olmaz abi biz veremem.
Hayır hayır.
Ulan 53 lirası yap da lan.
Aha dediğini veriyor.
Ben adet yap adet adet.
Sen ne kadar inatçı bir adamsın ya. Ben içiyorum.
Olmaz abi olmaz vallahi.
Yanlış yere fazla alamam.
Ya beni dinle bak.
Mustafa satılıyor mu?
Vallahi zarar ediyor şerefsiz.
Verirse al bak, vermezse ben git.
Seni dinle de.
10 milyon bir açtı vallahi şerefsiz diyor.
Ya nerede satılacak? Nerede satılacak?
Sen ne aklınız varsın abi ya. O zaman müşteri olma abi ya.
Niye müşteri olmayı?
Abi adam yok abi benim için diyor ya.
Ya şerefsiz yalan söylüyor ya. Şunlar 119 aldım. Arayacağım telefonu ver. Sen para sen at.
Ya alabilir de. İçinde 40-45 liralık mal da var.
Beni dinle lan, beni dinle lan.
Ben 145 almadım şerefsiz.
Beni dinle şöyle lan.
Vallahi olmaz ya. Olmaz.
abiler hayırlı işleriniz olsun. Pazar olsun.
Sağ olasın.
Olmaz.
Pazarlık olmaz.
Siz sokakta 60'ar lira vallahi.
Eyvallah. Hayırlısı olsun. Kolay gelsin abi.
Vallahi 60'ar lira. Ben biliyorum.
Hocam danalar senin mi?
60'ar lira kardeş. Biliyorum.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Fiyatlarını alabilir miyiz? Bu 60 lira. Buna 90 lira diyorsunuz. Kaç aylık bu? 7 aylık diyoruz. Tohumluk 90 lira fiyatı var. Siyah senin mi abi? Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun abi. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin. Eyvallah abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne istiyor abi düvelere? İkisine 100 lira diyoruz. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin abi.
10 tane ya 10'a verdilerse
Pazarlığınız mı var Ahmet abi? Hayırlı işler.
kıymetli olsa ona 85 verir.
Neyse tamam ya.
Sen kaça götüreceksin onu söyle ya.
Abi
Gürsel hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin.
Şu iki tane yapacağım.
Ne istiyorlar?
165 lira istiyor, 150 lira veriyorlar.
İkisine.
Sonra ben ilkin çirkin varken pazarın babalı bu. Bir insan olarak ben iş yapmayacağım. Helal de iş yapacağım. Sen kaç lira?
Gel sür gel. Ya onu bir sür, onu bir sür.
Evet, bu iki danaya 165 istiyorlarmış. Alıcı da 150 veriyor.
Ya bir dur, bir dur, sür arkada.
154 seviyesi.
Bak arkadaş 155 lira bir şey dedi.
1 lira yazıyor.
Heh.
2 lira yazıyor. 2 lira yazıyor.
2 liraya hayırlı olsun.
Yok.
Hayırlı olsun. Hasan abi dur ya.
Yok veremem. Vallahi veremem.
Bir dur.
2 liraya 60 aşağı veremem.
Abi 80 lira ver de şuradan daha kıymetli.
Neyse bir çekelim.
Yok yok hacı hayırlama.
Diyor ki bak hayır abi.
Hayırladım benim kötü bir huyum var, kıramıyorum milleti.
Sen bir elini çekin. O çekmiyor ya Allah Allah.
60 lira 60 lira aşağı olmaz.
Boş da bu konuşma.
Sen bak. Ben alıcıyım.
3 lira koyuyorum 157 lira verme.
Tamam ben de satayım.
Para benim.
Kaça kaça.
Yok lan 160 160.
La. La hacı Allah'ını seversen.
Tamam.
Çekme ha. Çekmem ne kodumu gelirim ne ben.
60'tan aşağı vermiyorum ben bu malı ya.
Ya öpçelik yapma. İnsan gibi gelir adam ya. Ulan bana vaziyette siz çekin ya bana. Ben 65 vermem ya.
Hacı abi hayırlı olsun.
Sağ ol.
Kaça verdik?
157.
İkisini 157'ye verdik, evet.
Sen olmasan niyetim yoktu. Vallahi yoktu ama sen de
Ahmet abi hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Benim yapacağım bir iş var.
Elinize sağlık, hayırlı işler olsun. Alan satan hayrını görsün. İki tane 157'ye satıldı. Alan satan hayrını görsün. Değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da.
Zaten o her hafta gelecek. Başkasını çekmiyor. O benim peşim sıra dolaşıyor.
Evet, bu işler böyle abi.
Sungur'da. Sungur'da da öyle.
Ahmet Dayı çekme Allah'ını seversen ya. Ahmet Dayı çekiyorum.
Niye? Çektiğim zaman ne zararım oluyor?
Şu reklamını yapıyorlar reklam işte. Hep sen satıyorsun pazarda diyorlar.
He, ben de onun için diyorum ya.
Çıkmıyor deme, çıkmıyor deme. Şimdi bak, şimdi sayın hocam.
Adama şey de
Ta Ankara'dakiler, Şankara'dakiler diyorlar.
Şimdi ben bu bölümü, bu dördüncü bölüm mesela.
Hep sen mi satıyorsun bu malı?
Ben günlük bir bölüm yayınlıyorum. Bugün bir bölüm bir küçük baş, bir bölüm büyük baş yayınlıyorum. Yarına bir bölümünü yayınlıyorum. Çarşambaya bir bölüm, perşembeye bir bölüm. Abi hepsini bir günde yayınlama şansım yok benim. Teşekkür ederim. Bölgemizde internet çünkü çok yavaş. Mecburen hepsini birer güne yayınlıyorum. Hayırlı işler olsun.
beni çek, sağ ol, beni çek Ahmet Dayı çek.
Ahmet dayıyı sürekli çekiyorum. Ahmet dayının sattığı malı kimse satamaz. Ahmet dayı kadar da hesaplı malı kimse vermez. Ahmet dayı da bak gerçekten Ahmet abi kadar hesaplı malı hiçbir yerden alınmaz.
İnan ki öyle.
157'ye satıldı bunlar. Alan satan hayrını görsün. Kaçar aylık bunlar abi?
Kurban oluyor işte bunlar.
2025'e kurban oluyor. 157'ye satıldı. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı işler olsun. Eyvallah. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzde burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.